Lerzan'la ilgili, Lerzan bana mesaj attı. Lerzan'la ilgili mesajı verdin mi?
Evet. Verdik, yayınlandı.
Lerzan'ın benim atmış olduğum ortaya haberi aldınız mı?
Aldılar.
Onu da görelim. Durdurun orada bana. Lerzan bana diyor ki abi, şunu söylüyor. Bakın. Diyor ki bu bir reklam oyunu. Beni diyor alet ediyor diyor. Ben diyor insanların diyor kendi kişiliklerine ilgili diyor. Niye diyor. Ben doğru olduğunu düşünüyorum. Burada görün bana yazdıklarıyla ilgili. İnsanlık yaptım, bir de mesaj attım. Benden başka kimse bu inceliği yapamazdı. Allah'ını seversen iş istemeyen bile konuyu ben müzik sesi diyorum. Belediyede aramadığım kişi kalmadı. Bunlar prim derdinde. 6 Mart'ta yine yazmışım belediyeye yolladığı mesaj şu andaki.
Tamam.
Ben ne diyorum, bunlar ne diyor? Prim derdinde. Doğru söylüyor. Diyor ki bizi çok rahatsız ediyor. Yani burada oturman lazım diyor. Lerzan. Burada oturduğunda diyor rahatsız ettiğini diyor. Bütün, yalnız ben değil diyor. Bütün herkes rahatsız oluyor diyor. İnsanın ev diyor sessizlik alanıdır diyor.
Lerzan onların sesi mi olmuş?
Kafa dinle. Biz de diyor sahnelerde çıkıyor. İzolasyon yapılması diyor. Yerle alakalı attım diyor. Sahnedeki kişiyi niye diyor eleştireceğim diyor. Hem ayrıca diyor türkü söylemek diyor. Ayıp mı diyor. Sanki türkücü diye söyleyerek aşağılayarak söylemedim ki diyor.
Mekanın ses yalıtımı ile ilgili bir sorunu var o zaman dışarıya giden müziklerle ya da kapı pencereleri açık yapıyor.
Prim. Evet, kadın böyle söylüyor. Ama tabii bir yerden çıkış istemek isteyen arkadaşlarımız da bundan istifade etmek istiyor diyor. Yani oradaki bu yazıları yazan hatuna, ismi neydi o hatunun bilemedim. Ama söylüyor. Burada da
Tabii buradan yola çıkarak da şikayet konusu olunca biz de senin sesine yıllarca tahammül ettik gibi.
Ceylan Koynat.
Evet.
Ceylan Koynat adındaki bu genç arkadaşımızın yani türkücü olması Türkücü olmanla ilgili söylememiş onu kadın. Yani ses izolasyonu olursa daha net olarak duyabileceğini söylemiş. Tabii kızcağız da karşısındaki de Lerzan Mutlu, ünlü bir hatun.
Dilinin ayarı yok.
Dilinin de ayarı yok. Ona eğer laf çıkarsa gündeme getirir. Mekan da gündeme gelir. İşine yarar diye.
O da senin ekolden.
Evet, o da rahatsız bir kadındır. O da rahatsızlar dünyasından bir arkadaşımız olduğu için böyle.